Çok teşekkür ediyoruz size öncelikle bütün toplum adına.
Rica ederim.
Her daim gönüllü olarak uykunuzda bile tetiktesiniz. Nerede bir vaka olursa oraya gidip insanların kurtarılması konusunda gönüllü emek veren, yaşamını dahi tehlikeye atan AKUT ekibine, Arama Kurtarma Derneği Mersin ekibine biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız. Sizinle beraber görev yapan bütün arkadaşlara da bu teşekkürlerimizi iletiyoruz. Biz de Yenişehir Belediyesi olarak sizlerin bir olay anında bir bölgeye intikal ettiğinizde yanınızda, çantanızda hazır vaziyette bulunacak ve sizlerin 72 saatlik gıda ihtiyacını çözecek bu paketi sizlere sunuyoruz. Bu paketler inşallah bir olay olmaz.
İnşallah kullanılmaz.
İnşallah kullanmanız nasip olmaz. Ama kullanılmadığı takdirde de yine belediyemiz tarafından değiştirilecek. Bu da miadına belli bir süre kala o değişikliği yapacağız ve onu yine değerlendirmiş olacağız. Sosyal hizmet ekibimiz bu paketleri değerlendirecektir.
Hı hı.
Emeklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben imzayı atıyorum.
Biz de Yenişehir Belediyesi'ne katkılarından dolayı başta size çok teşekkür ederiz efendim. Dediğiniz gibi bu ürünler umarım bizim için bir yerde lazım olmaz. Lazım olması anlamına gelmek bir afet yaşamamız demektir.
Evet.
Ve bu katkılarınızın karşılığında sizlerle işbirliği yapmaktan ziyadesiyle memnunuz. Her alanda sizin yanınızda birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim değerli başkanım. Yani bir ürünün verilip de inşallah kullanmak nasip olmaz demek de çok alışılagelen bir şey değil ama söz konusu olan bir afet durumunda kullanılacak olması özelliği nedeniyle bunu ifade ettik.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Her zaman birlikteyiz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Memnun olduk, sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.